Çanakkale Zaferi'nin yüz sekizinci yıl dönümünde Bursa'daki törenlerde şehit ve gaziler anıldı. on sekiz Mart Şehitler Günü programında ilk etkinliklerin adresi Hamitler Şehitliği oldu. Vali Yakup Canbolat, Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş ve Bursa protokolü şehitlerin mezarına kırmızı karanfil bıraktı. Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş törende şehit ailelerine Türk bayrağı kaplı Kur'an-ı Kerim hediye etti.
Söyleyebilir bir yerde öldüğümü.
Zamanın derinliklerinden kopup gelenleriz biz. Merinos A K K M'de Bursa Anadolu Lisesi öğrencilerinin Çanakkale Zaferi adlı gösterisi de büyük bir beğeniyle izlendi. Soğuk ve yağışlı havaya rağmen vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği bir diğer etkinlik ise tarihi belediye binası önündeki UNESCO Meydanı'nda yapıldı. Meydan Çanakkale platosuna dönüştürülürken Şehit Onbaşı Çanakkale isimli gösterileriyle Çanakkale Savaşı'nı canlandırdı.
Siz hiç merak etmeyin. Düşman askeri bu topraklara ayak basamayacak.
Ya Rab, ne güneşler batıyor.
Hafif hastaları sargılarını pansumanlarını yapıp tekrar cepheye göndereceğiz. Anlaşıldı mı?